Kızım. Kızımı arıyorum. Ay, çok güzel. Ne kadar saf ve güzel kız. Hepsi benim kızım. Kızım. Arkadaşın nerede? Sen bankta mı yatıyorsun kızım? Sen bankta yatıyor musun kızım? Sevebilir miyim seni? Seni sevebilir miyim? Sevebilir miyim seni? Sen hamile misin kızım? Evet kızım. Sen hamile misin anne? Sen hamile mi oldun? İyi kızım. Tamam, seni rahatsız etmek istemiyorum. Oo, tamam yatsaydı. Sevecek mi beni? <laughs> Ha kızım. Oo, çok tatlısın. Çok tatlısın. Hamilesin sen. Evet. Kızım arıyorum ben. Sen hamilesin. Evet kızım. Evet. Sana mama vereyim mi? Evet. Tamam. Tamam. Sana mama.
Evet. Evet, evet. Evet. Gel. Gel kızım. <laughs> Hadi kızım ye salamı. <laughs> Güneşi de bulunca nasıl da yatıyor. Ay senin işine. Maşallah benim kızıma. Ay bir tane daha. Çok tatlı. Hepsi çok tatlı. Çok tatlı bunlar. Çok tatlısın. Sen de çok tatlısın. Çok. Tanıyorlar sanki, anlıyorlar benim hepsini sevdiğimi. Kaçmıyorlar. Ay, şu güzelliğe bak. Şu güneşin güzelliğine bakar mısın? Geliyor. <laughs> Yemiş de geliyor. Şunun haline bak, hamile oldu nasıl belli. Tuz bu. Kızı. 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 Kızıma çok benziyor ama. Bilemedim. Pamuk kızıma benziyor ama yok değil. Kızım. Sen de çok tatlısın. Çok güzelsin. Ay sen de hamilesin. Allah'ım bunların hepsi hamile. Sen de mi hamilesin kızım? Oh, pamuk pamuk. Ne kaptı? Çekirgeyi kaptı. Canlı canlı. İnanamıyorum. Kızım çekirgeyi kaptı ya. Zıplarken kaptı çekirgeyi. Aman Allah'ım. Kızım ilk defa kedi <laughs> bir şey tuttu. Bir çekirge onu. Allah, ne olur yemesen onu. Doğanın kanunu ama yeme ne olur. Kızım. Yeme onu ne olur. Kıyamam. Gözlerimin önünde hadi. At kızım onu ağzına. Hadi yeme kızım onu ne olur. <laughs> Kızım. <laughs> Kokuyu mu aldı? Hadi kızım bırak onu ne olur. Hadi bırak onu. Hadi bırak onu. Hadi bırak kızım onu. Hadi bırak. Aa, hayır kızıyor bana. Hadi kızım yeme onu.
<laughs> Atlıyor kutuyu aldı. Hayır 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 yok. Tamam tamam tamam. Mamasına bile izin vermiyor. Aa kaçtı. Ama yine tuttu. Yine tuttum kızım be. Dur kızım vereceğim. Tamam al. Al hadi. Aa, of, çekirge kaçmıştı, tekrar tuttum. <gasps> Öldürdün değil mi? Hayır hayır hayır. Tamam. Hayır. Hayır kızım. Tamam. Oo, severim derse şimdi vahşet olacak. Yok. Yok tamam artık. Bak hala işi ondan acı çekiyor. Of. Onu yemeseydi ama git. Hala uçayım diye uğraşıyor ve o da ölmesini bekliyor onu. O kadar kızıyor ki. Bu da ayağımın dibinde. Ne kızıyor? Hmm, çok kızıyor. Hmm, ay. E, yiyeceksin. Yemedi. Yedi mi? Yemedin, öldürdün. Ne yaptın? Öldürdü ama yemedi. Ee, zevkine mi öldürdü bunu şimdi? Hı. Kendi haline bırakayım. Evet, bak. Kedileri. Güzel yapmışlar burayı. Oo. <laughs> Kaç tane yuva var bak, görüyor musun? Kızım sen buraya mı giriyorsun? Sana buraya yuva yapmışlar mı? Ya ya. Ha? Ne kızım? Merhaba. Hani? Ay hala ağzında. Çekirgeyi yiyemedi gitti.
Kedileri mi çekiyorsun?
Kedileri çekiyorum da şey ee, çekirge yakaladı ama bir türlü yemiyor da ne yapıyor anlamadım. Vermiyor da hırlıyor. Bak bak bak.
Ay, pazartesi günü bana aşı günü çıktı.
Öyle mi? İyi hadi gözün aydın.
Evet ya, aç karnına mı gidiliyordu, ben doktora sormadım.
Hiç bilmiyorum.
Bir doktor arayayım ben. Ay ama
Hiç bilmiyorum. Ay, ay aman Allah'ım o ondan kaptı onu.
bunu yapayım, bir de bir ay sonra ikinci dozu yapacaklarmış.
He, kırk beş mi?
Çünkü ha?
Yaş. Yaş kırk beş mi?
altmış bir. Alt, ona gelmedi daha sıra.
Oo.
E, yetmiş yaş üstü bitti şimdi altmış altmış yaş üstüne başlamışlar.
Pardon o kırk beş nereden çıktı? altmış beş.
altmış bir.